İlk sorumuz şekildeki devre parçasına X, Y arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Devre parçasında X, Y arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur olmalı şeklinde olacak. Arkadaşlar noktalama veya kavşak kuralına göre buraya X kavşağı, buraya X kavşağı dediğimizde buraya A dersem buraya da B kavşağı diyorum. Bakın şimdi X noktasından Y noktasına giderken bir alt tarafta A var, bir de üst tarafta B var arkadaşlar. Şimdi X'ten B'ye, X'ten B'ye bakın ne oluyor? 10, 15. X'ten B'ye 10, 15 var. Bunlar paralel. Çarpımları böyle toplamlarından çarpımları 150, toplamları 25. 150 bölü 25 ne yapar arkadaşlar? 150 bölü 25 buradan 6 yapar. 6. 6 ohm oldu arkadaşlar. X'ten B'ye. Şimdi B'den Y'ye ne var? B'den Y'ye burada 4 ohm var. Burayı hallettik. Şimdi alt taraftan gidiyorum. X'ten A'ya, X'ten A'ya iki tane paralel 6 ile 3 var. Çarpımları bölü toplamlarından ne yaptı? 18 bölü 9'dan 2. Yani X'ten A'ya eşdeğeri 2 olan iki tane direncimiz var. Peki A'dan Y'ye 8 var mı? Var. A'dan Y'ye de 8 var. Şimdi devremizi bu pozisyona getirdik. O zaman X'ten Y'ye üst tarafta 10, alt tarafta da 10 var mı? Evet. Üst taraftan gidersek 10 ohm, alt taraftan da gidersek 10 ohm. Yani X'i arasındaki eşdeğer direnç buradan 5 ohm çıkar. R eş eşittir 5 ohm şiddetinde olmalı. Cevap C seçeneği doğrudur. İkinci sorumuz şekildeki devrede AB uçları arasındaki eşdeğer direnç 7 ohm olduğuna göre X direncinin değeri kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar A'dan B'ye eşdeğer direncimiz 7 ohm olarak belirtiliyor. O zaman bakın burada bir 4 ohm var. Şimdi 4 ile buranın eş değerini topladığımızda 7 yapacak ki demek ki buranın eşdeğer direncinin 3 olması lazım. Yani burası 4 olduğu için şurası komple 3 ohm olmalı. O zaman arkadaşlar burayı bak yazıyorum. Şimdi üst tarafta 4 ile 5 var. A'dan diyelim burası K noktasına AK arasında. 9 ohm var üst tarafta. Orta tarafta arkadaşlar X var. Ve alt tarafta da 9 var. Şimdi biz buranın eş değerinin ne olması gerektiğini söyledik. 3 ohm olması gerektiğini söyledik değil mi? Buranın eş değeri R eş 3 ohm olacak. O zaman arkadaşlar X'in 9 ohm olması gerektiği hemen karşımıza çıkıyor. 9, 9, 9 eş değeri 3 tane eşit olduğu için 3'e bölünmüş hali. Yani X'in buradan 9 ohm direncine sahip olduğunu söyleriz. X 9 ohm, cevap da buradan C seçeneği doğrudur.
Üçüncü soru aynı maddeden yapılmış. Yani ro'ları aynı arkadaşlar bunların. Şöyle yazalım. Ro'larımız aynı. Boyu 3L olan kesit alanı A olan K teli ile boyu L kesit alanı 3A olan L teli şekildeki gibi bağlanmıştır. L telinin direnci R olduğuna göre X arasındaki eşdeğer direnç nedir? Arkadaşlar L teline baktığımızda dirence R demiş. Rho L bölü L'si 1L bölü kesit alan 3A'ya biz R demişiz. Peki ötekine bakalım. X'in direncine ne diyeceğiz? Rho'su Rho aynı maddeden yapılmış. 3L bölü A'sı A. Arkadaşlar bunun kaç katı bu? 9 katı. Yani buna 9R demeliyiz. Bize de o sorulmuş. X, Y arasındaki eşdeğer direnç nedir? Birincisi bakın X, K direnci daha doğrusu. K direnci arkadaşlar burada 9R'ymiş. Burada da L direncimiz var. Ona da zaten kendisi R demiş. O zaman X, Y arasındaki eşdeğer direnç R eş 9 artı 1'den dolayı seri bağlandığı için 10R şiddetinde olmalı. Cevap E seçeneği doğrudur. Dördüncü sorumuz şekildeki elektrik devresinde KL arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada 3 tane farklı yol var. Birinci yolumuz burası, ikinci yolumuz burası, üçüncü yolumuz burası. Yani K'dan L'ye giderken 3 tane farklı yol, 3 paralel bölge demek. Birinci paralel bölgede 1 ile 3 ohmluk direnç bağlanmış. Yani en üstten gittiğimizde diyoruz 4 ohmluk toplam bir direnç var. Ortadan gittiğimizde arkadaşlar 12 ohmluk bir dirençle, en alttan gittiğimizde de 6 ohmluk bir dirençle karşılaşıyoruz. Devrenin düzenlenmiş hali bu. Şimdi eşdeğer direnci bulalım arkadaşlar. İkişerli eşleştirme yapıyorum. 6 ile 12'yi eşleştirdiğimizde çarpımları bölü toplamlarından 72 bölü 18'den ne yaptı arkadaşlar? Burası 4. Üst taraf 4, alt taraf 4, 4, 4 eş değeri R eş eşittir. Çarpımları bölü toplamlarından 2 ohm çıkar. Yani cevabımız B seçeneği burada doğru olur deriz. Beşinci sorumuz şekildeki elektrik devresinde KL arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. Şimdi kavşak kuralı veya noktalama kuralına göre buraya K kavşağı dersek buraya L diyeceğiz. Burası da L olmuş oldu. Burası da başka bir kavşak. Buraya da A diyorum. M dersem karışır. KLM şeklinde yazar öğrenci arkadaşlar diye. Şimdi sırayla K, A, L. K'dan L'ye gidiyoruz. Arada bir A kavşağıyla karşılaşıyoruz. K, L, K, A, L şeklinde bu şekilde sıralamamız gerekiyor. Şimdi bakıyorum K'dan A'ya yalnız 3 ohmluk bir direncimiz var. A'dan L'ye iki farklı yolla bir 2, 4 yani 6 bir de 6 var. A'dan L'ye 2, 4 yine bir de tek başına 6 var. 2, 4 bir de 6 var. Sonra Gelelim K'dan L'ye. Başka bir direncimiz daha var. K'dan L'ye de 3 ohmluk bir direncimiz var. Buraya da 3 dediğimizde eşdeğer direnci bulmaya çalışıyorum. En içten başlayalım. 2, 4 seri olduğu için 6. 6, 6 paralel olacağı için 3 çarpımlar ve toplamlarından. 3, 3 seri olduğu için 6. 6, 3 çarpımlar ve toplamlarından paralel olduğu için 2 ohm. Yani bu devrenin eşdeğer direnci 2 ohm. Cevap A seçeneği doğrudur. Altıncı sorumuz şekildeki elektrik devresinde KL arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm olur şeklinde sorulmuş. Devremizde arkadaşlar bakın sade ve düzenli çizilmiş, kim seri kim paralel gözüküyor. Şu 2 ile 1 seri olduğu için 3, 3 ile 6 paralel olduğu için çarpımları bölü toplamlarından 2, 2 ile yanındaki 2 seri olduğu için 4, 4 ile alt taraf 4 olduğu için paralel olduğundan dolayı çarpımları bölü toplamlarından 2 yapar. KL arası eşdeğer direnç neymiş? 2'ymiş. Cevap D seçeneği doğrudur. Yedinci sorumuz şekildeki elektrik devresinde KL arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burası noktalama kuralına göre K kavşağı dersek buraya da K dediğimizde burası L ise burası da başka bir kavşak. Buraya A diyorum. Sonra K, A, L şeklinde yazdığımızda K'dan A'ya, K'dan A'ya iki farklı yolla yani paralel olarak 4 4 bağlanmış arkadaşlar. 4 4 diyorum. A'dan L'ye 3 var. AL arası 3. Sonra K'dan L'ye 5'imiz var. KL arası 5 ohmluk bir direncimiz var. Şimdi eşdeğer direnci buluyorum. Tabii şöyle yapıyorum arkadaşlar. En içten başlıyorum. 4 4 paralelse eş değeri 2. Yine 2 ile 3 seri olduğu için 5. 5 5 paralel olduğu için çarpımları bölü toplamlarından veya 2'ye bölerek 5 bölü 2 ohm diyebilirsiniz. O halde cevap C seçeneği burada doğrudur. 8. sorumuzda şekildeki elektrik devresinde KL arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar noktalama kuralına göre buraya K dediğimizde burası da K, buraya L dediğimizde burası da L olacak. Bütün dirençlerimiz K'dan L'ye, K'dan L'ye, K'dan L'ye bağlanmış. Yani bunların üçü de arkadaşlar paralel bir konumda. O halde K'dan L'ye 6, K'dan L'ye 3, K'dan L'ye 2 şeklinde 6, 3, 2. Bunun şimdi eşdeğer direncini bulmaya çalışıyorum. 6, 3 paralel olduğu için çarpımları bölü toplamlarından 2. 2 ile 2'yi eşleştirdiğimde çarpımları bölü toplamlarından 1 ohm yaptı. Demek ki eşdeğer direncimiz 1 ohm. Cevap A seçeneği.
Dokuzuncu sorumuz. Düzgün türdeş iletken bir tel bükülerek şekildeki üçgen elde ediliyor. YZ arasının eşdeğer direnci R1, ZK arasının eşdeğer direnci R2, KY arasındaki eşdeğer direnç R3'tür. R1, R2, R3 arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar 30, 53, 90 üçgeni 3, 4, 5 üçgenidir. Buraya 3R dersem burası arkadaşlar 4R, burası da 5R şiddetinde olacak. Çünkü R, Rho L bölü S olduğu için boyuyla doğru orantılı. O zaman burada üçgende açılarla uzunluklar doğru orantılı olduğu için bu şekilde 3, 4, 5 üçgeni yerleştirdim. Şimdi R1'den başlayalım. R1'i bulurken arkadaşlar R1 dediğimiz hangi aralık? ZY aralığı. ZY aralığına baktığımızda Z'den Y'ye giderken yani 1, 3'ün üzerinden bir de burada 4, 5 daha 8'in üzerinden geçiyoruz. Yani 3R ile burada 9R. 3R ile 4, 5 daha 9 olduğu için 9R'miz var. Buna biz ZY aralığı dedik. ZY eşdeğer dirence çarpımları bölü toplamlarından 3 çarpı 9 bölü 3 artı 9. Yani çarpımları 27, toplamları da arkadaşlar 12 olduğu için yani sadeleştirirsek bunu 3'e bölersek 9 bölü 4R çıktı. Şimdi geçiyoruz ikincisine. Yani ZK arasına. ZK arasına baktığımızda Z'den K'ya burada bir 4 var. Şöyle ZK yazalım. Bir 4 ohmluk bir direncimiz var. 4R'lik. Bir de arkadaşlar Z'den K'ya üst taraftan 3, 5 yani 8 var. 3 ile 5 8 olmuş oluyor. Buraya da 8 yazarsam eşdeğer direncimiz bu aralıkta çarpımları bölü toplamlarından 32 bölü 12'den yine bunları 4'e bölelim arkadaşlar. 8 bölü 3R yaptı. Şimdi en sonuncusuna bakıyoruz. KY. KY aralığında K'dan Y'ye bir 5 var. Şuraya yazalım. KY aralığı bir 5 var arkadaşlar. 5R'lik direnç. Bir de K'dan Y'ye giderken 4 ile 3 yani 7 var burada. Burada da 7R'lik direnç var. O zaman arkadaşlar karşımıza çarpımlar bölü toplamlarından 35 bölü 12 ve bu da sadeleşiyor mu arkadaşlar? 3'e yok, sadeleştirmiyor. Yani 35 bölü 12 çıktı. 35 bölü 12 R'dir diyeceğiz. O zaman baktığımızda arkadaşlar en büyük şu 35 bölü 12 yaklaşık 3'e yakın bir değer. Hepsi gerçi 3'e yakınmış. O zaman ortak paydalarda birleştirelim. Hepsinin paydasını 12 yapacağım. Yani o zaman bunu 3 ile çarpayım. 27 bölü 12 zaten burada var. Bunu da 3 ile çarptım. 32 bölü 12. Bu da 35 bölü 12. O zaman en büyük burada üçüncüsü çıkmış orada arkadaşlar. R3 en büyük. Sonra gördüğünüz gibi R2 çıktı. En düşük de R1 direncidir diyeceğiz. 3, 2, 1 şeklinde cevabımız B seçeneği burada doğru seçenek olmalı deriz.
10. sorumuz şekildeki elektrik devresinde X, Y noktaları arasındaki eşdeğer direncin kaç R olduğu sorulmuş. Arkadaşlar noktalama kuralı veya kavşak kuralına göre buraya X dersem buraya X diyeceğim. Buraya da Y diyeceğim. Şurası da Y olmuş olacak arkadaşlar. Buraya da A kavşağı diyorum ve kavşaklarımız toplamda X, A, Y şeklinde 3 tane. Şimdi başlıyoruz. X'ten A'ya, X'ten A'ya 6, 6 var. X'ten A'ya 6, 6. Şimdi bunları yazdım. Sonra A'dan Y'ye bakın 3 var. A, Y arası 3 var. Sonra X'ten Y'ye 6, X'ten Y'ye 6, X'ten Y'ye 6. Tam 3 tane 6'mız X, Y arasında. X, Y arası 6, X, Y arası 6, X, Y arası 6. Şimdi bunların eş değerini bulmaya çalışıyorum. 6, 6, 6. Bunların eş değeri ne yaptı arkadaşlar? 2. Şimdi 6, 6, 3 mü arkadaşlar? Evet. 3, 3'te 6 yaptı mı? Evet. Şimdi burası 6, burası da 2. Yani 6 ile 2'miz paralel. Çarpımları ve toplamlarını yazıyorum şimdi. R eş. Çarpımları 12, toplamları 8 olduğu için 4 ile sadeleştirirsem 1,5 yapar. Yani eşdeğer direncimiz 1,5. Cevap C seçeneği. 11. sorumuz şekildeki devrenin K ve L noktaları arasındaki eşdeğer direnci kaç ohmdur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yine noktalama kuralına göre buraya K kavşağı dediğimizde burası L. Burası başka bir kavşak A. Buraya da B diyorum. Sırayla sırayla K, A, B, L şeklinde. K'dan A'ya 4 ohmluk bir direnç var. Başka yok K, A arasında. A'dan B'ye iki farklı yolla bir 3 bir de 3 3 şeklinde var. Yani bir tarafta 3 3 yani 6 var. Diğer tarafta bir 3 var. İki farklı yol var çünkü. Sonra B'den L'ye 5 var. B'den L'ye 5. Bir de burada K'dan B'ye, K'dan B'ye ne var arkadaşlar? 3 var. Şimdi buranın eş değerini bulmaya çalışıyorum. Bulalım arkadaşlar. En içten başlıyorum. 3 3 seri olduğu için 6. 6 3 paralel olduğu için çarpımları ve toplamlarında 2. 2 4 seri olduğu için 6. 6 3 paralel olduğu için çarpımları ve toplamlarında 2. Burası 2 arkadaşlar. Yanında 5 var. Yanında 5 varsa seri olmuş oluyor. Yani R eşimiz buradan 7 ohmluk bir direnç çıktı mı? Evet. Cevap buradan D seçeneği mi? Evet. 12. sorumuz şekildeki elektrik devresinde KL arasındaki eşdeğer direnç nedir şeklinde sorulmuş. Yine noktalama kuralına göre buraya K kavşağı, buraya da K kavşağı dediğimizde burası L. Burası da arkadaşlar A kavşağı oluyor. Yani en az 3 yolun kesiştiği noktaya kavşak diyoruz. 3 tane kavşağımız var. K, A, L sırayla yazıyoruz. K'dan A'ya 4, 4 var. K'dan A'ya 4, 4. Siz buna isterseniz hemen 2 diyebilirsiniz. 4, 4. Sonra A'dan L'ye 2 var arkadaşlar. Bir de K'dan L'ye 4 var. Buradan da K'dan L'ye 4 diyorum. Şimdi eş değerini bulalım. En içten başlıyorum. 4, 4. Çarpımları bölü toplamlarından ne? 2.
2 2 seri olduğu için 4 arkadaşlar topluyoruz. 4 4 artık paralel olduğu için çarpımları bölü toplamlarından yine 2 ohmluk bir eşdeğer dirence ulaştık. Cevap C seçeneği doğrudur.